15 Temmuz darbe girişimi dünya tarihinin ve bizim tarihimizin en dramatik hadiselerinden biridir. Kendi milletinin tankıyla, topuyla, uçağıyla, kendi halkına, kendi meclisine, kendi askerine, polisine hunharca saldırması dünya tarihindeki en dramatik ve bizim tarihimizdeki en dramatik hadiselerden biridir. Bu darbe Türkiye'nin milli bekasına yönelik küresel emperyalistlerin planladığı Fethullah terör örgütüne icra ettirdikleri bir darbe girişimidir. Eğer başarılı olsaydı kukla bir yönetimle ülkemiz bir parçalanma sürecine gireceğini değerlendiriyorum.